Finalden önceki uygulama sınavında sizden istenenler: ana ekran bu şekilde tasarlanacak. Aydınlatma ekranı. Start'a basıldığında LED yeşile dönecek. IO field ve bunu göstereceğiz ve oda aydınlatma yazısı görünecek. Stop basınca tekrar kırmızı LED oluşacak ve IO field'de 0 göreceğiz. Sayıcı zamanlayıcı ekranımıza bakalım. Start'a 5 defa basıldığında cihaz çalışmaya başlayacak 5 saniye boyunca ve ekrandan kalkacak. Stop'a basınca sıfırlanacak. Arada bir yerde cihaz çalışırken stop'a basılırsa yine cihazın durmasını istiyoruz. Foto değişim ekranı. Foto değişim ekranında buradaki anahtara aktif hale geçirdiğimizde çıkışımız bu şekilde aktif ve pasif olmasını istiyoruz. Clock memory'lerle ayarlandı. Bu iki tane resim bu şekilde gösterilmesi isteniyor. Analog sensöre bakalım. Sensör yazan yerde sensörden gelen değer ve skala yazan yerde de onun 0 ile 100 arasında skala ettiğimiz değer gösterecek. Şu kısımda bar var. Buradaki 35 değeri barda gösteriliyor. Değerleri değiştirelim. 45, 55, 61'in üzerine çıktığında ekranda tehlikeli yazısı da gözükecek. Gibi. Animasyon ekranımıza bakalım. Burada iki tane animasyonumuz var. Alev ve fan animasyonu. Bir de okların hareketi var. Animasyonu başlatalım. Bu şekilde sürekli bir hareket istiyoruz. Animasyonu durdurduk. Trende bakalım. Ekranda bu değerlerin grafiksel olarak görmek istiyoruz. Sıcaklık değerini bu artı 5 ve eksi 5'lere basarak ekranda grafiğin değişimini görmek istiyoruz. Ekrandaki o kırmızı led 61 derecenin üzerine çıktığında aktif olacak. Bu şekilde. Son olarak alarmlara bakalım. Buradaki AC stop butonuna basıldığında ekranda AC stop'a basıldı diye bir yazı görmek istiyoruz. Tekrar pasif yapalım. Sıcaklık değeri 90 derecenin üzerine çıktığında Sıcaklık yüksek diye bir uyarı alacağız ve parantez içerisindeki o anki değerini görmek istiyoruz. Sıcaklık değeri 30'un altına düştüğünde sıcaklık düşük olarak bize gösterecek ve o değer parantez içerisinde gösterilmesini istiyoruz. İstenilen ödev uygulama sınavı bu şekilde olacak.